Yüksel Uğurlu, Ordu Fatih Anadolu Lisesi Okul Müdürü. Altınordu Belediye'miz bütün okullarda bu temizlik işlerinde olsun, altyapı sorunlarında olsun yaptığı çok hizmetler, güzel hizmetler var. Bu anlamda bütün okulumuzun ihtiyaçları karşılaması noktasında vazife anlamında görevini fazlasıyla yerine getirmektedir. Sayın Aşkın Başkanımız bizim söylediğimiz dileklerimizi, ihtiyaçlarımızı yerine getirmekteler. Biz kendilerine bu özverili davranışlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Karşıyaka Ortaokul Müdürü, Şehit Zeki İnan İlkokul Müdürü Mustafa Akdeniz. 2022-2023 eğitim öğretim yılına okulumuzu hazır hale getirmek için tüm çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam etmekte. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıl büyük bir pandeminin içinden çıktık. Bu vesileyle Covid çok önemli bir yer tutmakta. Dolayısıyla okullarımızın temizliği de daha da önem kazanmış durumda. Bu vesileyle okulumuzun temizliğine yaptıkları katkılardan dolayı Altınordu Belediye'mize çok teşekkür ediyorum. Hem okul bahçelerimizin temizliği hem de okulu bahçemizin yan tarafında bulunan otların biçilmesinde bize gösterdikleri ilgi alakadan dolayı çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Altınordu Belediye Başkanımıza da çok çok teşekkür ediyorum.